Ya ben bu Bobby'nin mezarını çok merak ediyorum ya, gidip bakacağım. Fakir amca hepimizden gizliyor ama ben çok merak ediyorum, gidip bakacağım. İnşallah başıma bir şey gelmez. İşte geldim. Oha şuraya bakın ne kadar korkunç. İnşallah fakir amca beni görmez. Ee Bobby'nin mezarı nerede he? İşte Bobby'nin mezarı burada. Çok korkunç duruyor ya. Neden fakir amca bunu çağırmış ki buraya? Manyak ya bu fakir amca, kafayı yemiş, evde otura otura canı sıkılmış herhalde. Ulan içinde çok merak ettim, ne var gerçekten Bobby mi var acaba ya, açsam mı ki? Bence bunun içinde Bobby falan yok, fakir amca bizi kandırıyor ya.
Ulan başlarım böyle işe. Yine Kerem'in hırsız bebeği gelmiş. Bıktım bu çocuktan ya, bıktım. Gidip dersini vereyim şuna.
He, ne oluyor lan, o ses de neydi? En iyisi saklanayım şurada, birisi geliyor, olamaz.
Neredesin lan sen? Öldüreceğim seni, öldüreceğim, gel buraya. İşte buradasın, seni sersem gel buraya, öldüreceğim seni, yeter ya yeter, gel buraya.
Bırak peşimi. Özür dilerim fakir amca. Söz bir daha gelmeyeceğim, ne olur bırak peşimi. Yemin ediyorum hırsızlık yapmak için gelmedim zaten.
Hadi lan oradan, seni pis yalancı, seni pis yalancı. Neden benim evime girip benim özel şeylerimi karıştırıyorsun he?
Çok özür dilerim ya, çok merak etmiştim Bobby'yi. Tamam ne olur kızma. Babama da söyleme lütfen, öldürür beni.
Hayır söyleyeceğim, artık sana birinin dur demesi gerekiyor. Çok olmaya başladın sen, çok.
Fakir amca ne olur, babam beni evden kovar, sokakta yaşarım. Lütfen söyleme lütfen.
Çok geç, yürü babanın yanına gidiyoruz, yoksa seni öldüreceğim, çok sinirlendim.
Of ya, bittim ben.
Sizi sersemler! Farkında olmadan mezarımı açtınız. Şimdi ben bu şehri ele geçirmez miyim? <laughs> Ama başkasının kılığına girmem lazım. Mesela o hırsız çocuğun. <laughs>
Arkadaşlar sizce hangisi daha güçlü, Hüsamettin mi yoksa Bobby mi? Lütfen yorumlarda yazın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenen herkesin annesi ve babası ölümsüz olur inşallah.
Böylelikle kimse benim Bobby olduğumu anlamayacak.
Yeter artık, bıktım ben bu çocuğundan Kerem. Şu çocuğuna azıcık güzel bir ders ver.
Ne oldu fakir ya, yine ne yaptı Yusuf? Hırsızlık mı yaptı? Zararın neyse karşılarım.
Hayır Kerem, evime gelip Bobby'nin mezarına gitmiş ya. Bir daha görürsem parçalarım onu, ne haliniz varsa görün. Bir dahakine bu olayı bu kadar hoşgörülü olmam, anladın mı?
Yusuf sen beni delirtmek mi istiyorsun? Biz seninle ne konuştuk? Hırsızlık yok, başkalarının evine girmek falan, eşyalarını kurcalamak yok demedik mi?
Babacım Bobby'yi çok merak etmiştim, çok özür dilerim, bir daha asla olmayacak. Çok pişmanım, ne olur söz veriyorum bir daha yapmayacağım, affet beni.
Artık senin yalanlarına karnım tok. Kaçıncı bir daha yapmayacağım değilsin. Yeter, ben bu şehrin polisiyim. Benim adımı kirletiyorsun. Namusumu, onurumu, şerefimi kirletiyorsun. Yeter artık baban değilim senin. Seni evlatlıktan reddediyorum.
Ama baba o zaman ne yapacağım, nerede yaşayacağım, nasıl yemek yiyeceğim, nasıl karnımı doyuracağım?
Bana ne, ne yaparsan yap, zaten hırsızlık yapıyordun yine yaparsın, ne yapayım ben de tutuklarım seni, hapse atarım. En azından oğlum olmamış olur o hırsız, hadi defol git.
Hayır ya, hayır, olamaz. Ne yapacağım şimdi ben ya? Hayır, sokakta mı yaşayacağım? Babam beni evlatlıktan reddetti. Yapacak bir şey yok ama sokakta yaşayacağız artık. Gidip kalacak bir yer bulmam gerekiyor. Ne yapacağım şimdi ben ya? Çok geç oldu, çok da karnım acıktı. Kalacak bir yer bile yok he. Şurada terk edilmiş bir kulübe var aslında. Orada kalabilirim. Evet evet, süper duruyor. Bu geceyi geçireyim burada. Evet evet, he, ne oluyor?
Seni salak velet. <laughs>
Hayır olamaz Bobby. Ama bu nasıl olur, sen mezardaydın.
Unuttun mu beni kendi ellerinle çıkardın. <laughs> Fakirin evine girip benim mezarıma gelmemeliydin seni sersem. Şimdi benim yerime mezara gideceksin. Ben de senin yerine geçeceğim. <laughs>
Hayır olamaz, yapma bunu. Aa!
Seni sersem oraya gelmemeliydin. <laughs>
Olamaz, hayır, yardım edin, kıpırdayamıyorum. Bu manyak beni buraya hapsetti, yardım edin. Olamaz, ne yapacağım ben? Hayır, mezar taşı kapanıyor, hayır. Olamaz.
Evet, şimdi ben de bunun yerine geçeyim. Evet, işte bu. Şimdi planımı uygulayabilirim. Şehri ele geçirebilirim. Tabii sesimi de bu veledinkine benzetmeliyim.
İşte oldu. Korkun benden, korkun, Bobby geliyor, şehri ele geçirmeye geliyor. Önce fakiri kandıracağım. <laughs> Beni o mezara fakir tıktı. İntikamımı alacağım ondan. <laughs> İşte bu. Hadi fakir dallaması, aç şu kapıyı. Hadi dallama fakir.
Ya ne oluyor be? Bu saatte kim geldi ya? Of ya of. Lan Yusuf yeter lan, kurtulamayacağım mı senden, yeter. Bu saatte kapımda ne işin var?
Fakir amca ne olur acı bana, ne olur, sokakta kaldım. Babam sen şikayet ettikten sonra beni evlatlıktan reddetti. Sokakta yaşıyorum artık.
Ne? Nasıl yani? Gerçekten mi? Vay be, Kerem'e bak, ayıp etmiş.
Biliyorum sana çok büyük bir yanlış yaptım. Evine izinsizce girdim, girmemeliydim. Ama çok merak etmiştim, çok pişmanım ya, çok. Artık ne bir ailem var, ne bir evim, ne de karnım doyuyor fakir amca.
Yapma ya, üzücüymüş gerçekten, çok üzücüymüş. Çok üzüldüm, senin için ne yapabilirim?
Vallahi bilmem ki fakir amca, keşke senin gibi bir babam olsaydı, çok iyi bir babasın sen. Senin çocukların senin gibi babaları oldukları için çok şanslılar. Keşke benim de senin gibi babam olsa ya, keşke.
Ha, teşekkür ederim, çok iyi konuştun, sağ ol. Ee, şey o zaman ben seni evlat edineyim, olur mu?
Olmaz mı? Harika olur be, adamın dibisin, çok teşekkür ederim.
Hadi madem oğlum, gel içeri.
Allah'ın enayisi, işte şimdi işim bitti. <laughs>
Oo.
Yusuf oğlum, annenle biz çıkıyoruz. Ev sana emanet, yaramazlık yapma, tamam mı?
Evet, işte bu. Sonunda fakir salakları evden gitti. Şimdi gidip bu aptal mezardan kurtulacağım. Burayı kapatırsam bir daha beni asla buraya hapsedemezler. O yüzden gidelim. Yusuf da ölecek. Onun yerine geçeceğim. İşte bu. Geldik. Bakalım Yusuf hala burada mı? Yusufcuğum canım ben geldim. Ne haber, beni duyabiliyor musun?
Bobby seni sersem çıkar beni buradan, çıkar. Seni babam mahvedecek, mahvedecek seni.
Baban seni evden attı, evlatlıktan reddetti. Bana hiçbir şey yapmaz. Zaten sen buradan çıkamayacaksın. Burayı tamamen yok edeceğim. Burası bitecek. <laughs> Hayatıma senin kılığında devam edeceğim. Kimse yokluğunu anlamayacak. <laughs>
Hayır, bunu yapamazsın, hayır. Bobby hayır, çıkar beni, ne olur çıkar. Yalvarıyorum, kimseye bir şey demeyeceğim.
Çok geç, artık sen de buradaki iskeletlerden birisin. <laughs> Bense gerçek Yusuf olacağım.
Miray hayatım olamaz, cüzdanımı evde unutmuşum, hemen alıp geliyorum. Sen beni bekle orada, geliyorum hemen.
Evet, T N T'leri koyduk, artık patlatabiliriz. Bu mezar patlayınca ben artık Yusuf olacağım. Yusuf da ölecek, artık bir daha mezara girmeyeceğim.
Ha, ne oluyor orada ya Yusuf?
Babacım ne oluyor? Senin burada ne işin var? Markete gitmemiş miydin?
Cüzdanımı unutmuşum da bu sesin de senin sesine ne oldu? Bu Bobby'nin sesi değil mi?
Ee, şey babacım üşütmüşüm biraz da.
Neden Bobby'nin mezarını patlatıyorsun? Neden? Eğer Bobby gerçekten mezarda olsaydı orayı patlatamazdın. Sen Bobby'sin.
O kadar oyun yeter. Sen de öleceksin. Madem öğrendin gel buraya.
Hayır olamaz, yardım edin.
Gel buraya fakir, öleceksin.
Hı, ne oluyor orada? Fakiri Bobby kovalıyor. Bobby mezardan çıkmış. Hemen gidip fakiri kurtarmalıyım. O Bobby'nin işi bitecek.
Tamam, teslim oluyorum, yalvarırım sana, yalvarırım. Bana zarar verme.
Çok geç. Benim kim olduğumu öğrendin. Yusuf olarak devam etmek için hayatıma seni öldürmeliyim.
Olamaz, mezarda Yusuf var değil mi? Onu mezara koyup onun yerine geçtin, onun kılığına girdin, hayır.
Aynen öyle. Yusuf ölecek, ben yaşayacağım. Onun yerine geçeceğim.
Hiç sanmıyorum.
Kerem ateş et şimdi.
Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım.
Hayır olamaz. Vuruldum.
Kerem koş kardeşim koş. Yusuf'un başı belada, bizim evde, Bobby'nin mezarında. Bobby kendi mezarına onu koymuş, çabuk. Acilen kurtaralım onu, gel.
Allah Allah ya, nerede kaldı bu fakir ya? Cüzdan alacak art üstü. Kesin yine parası yok, yalan söyledi, birilerinin Borç arıyor. Of fakir ya of, ne yapacağım senle ben? Boşayacağım en sonunda, o olacak.
Oğlum canım oğlum benim, iyi misin, iyi misin? Sana zarar vermedi o Bobby değil mi?
Babacım çok kötü hissediyorum. Acilen çıkayım, iyi olacağım. Çok teşekkür ederim beni kurtardığın için. Biliyorum yanlış yaptım. Beni evlatlıktan reddettin ama kurtardığın için teşekkür ederim.
Saçmalama oğlum, anlık sinirle söyledim onları. Sen benim biricik oğlumsun. Tabii ki kurtaracağım seni. Çok özür dilerim. Bir daha seni asla yalnız bırakmayacağım. Hadi çıkaralım seni artık.
Öyle her gördüğün yere de girmeyecekmişsin, anladın mı Yusuf şimdi, anladın mı? Az da Bobby seni de bizi de öldürüyordu.
Evet fakir amca, anladım, artık çok akıllı olacağım. Çok dikkatli olacağım. Hırsızlık da yapmayacağım. Çok iyi biri olacağım.
Aferin sana, dersini almışsın, en azından Bobby'den kurtulmuş olduk.
Fakir inşallah sen de almışsındır dersini. Bir daha Bobby'yi çağırmazsın.
Vallahi hiç belli olmaz, canım isterse çağırabilir.